Kanalımızın yepyeni konsepti Delimine'nin Çılgın Takipçileri serimize hepiniz hoş geldiniz. Arkamda görmüş olduğunuz gibi birbirinden sporcu, birbirinden yakışıklı, birbirinden cengaver yarışmacı arkadaşlarım var. Instagram delimine adresinden atmış olduğum story'yi görüp buraya yarışmak üzere geldiniz. Bugün çok çılgın bir yarışmamız var. Şöyle bir açılalım abi. Arkada görmüş olduğunuz gibi havuzun önüne kurmuş olduğumuz koşu bantları var. Serimizi zaten biliyorsunuz. Koşu bantlarının üzerine çıkacağız. Bu koşu bantlarında sizlere sorular soracağım. Siz koşarken soruyu bilenlerin hızı artmazken soruya doğru cevap veremeyen arkadaşlarımın hızı birer birer artmaya başlayacak. Günün sonunda koşu bandının üzerinde en uzun süre kalan kişi yarışmanın ve büyük ödülün galibi olacak. Görmüş olduğunuz gibi dört tane koşu bandımız var arkadaşlar. Ama on bir yarışmacımız var. Bir ön eleme yapacağız. Ön elememizi sizlere açıklıyorum. Tekrardan sizleri şöyle alalım bir araya. Yarışmacı arkadaşlarımızı. Sizleri teker teker tanıyacağız. Bir elemeyi söyleyeyim ne yapacağımızı, ondan sonra tanırız. İlk elememiz, yani yarışacak dört yarışmacıyı seçmek için belirlediğimiz elememiz şınav.
Çok iyi, çok iyi.
İşte bu. Yarışmaya katılabilmek için yarışacaklar. Milletvekili seçimi gibi düşün. Aday adayı. Yarışmacılarımızı hızlı bir şekilde tanıyalım arkadaşlar. Sağ taraftan başlıyoruz. Buyurun efendim.
Benim adım Şahmurat, soyadım Gadirli. Azerbaycanlıyım. Burada yaşıyorum.
Ha, burada yaşıyorsun, tamam. süper.
Evet, buraya birkaç hafta önce Azerbaycan'dan geldim buraya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendine güveniyor musun abi?
Güveniyorum.
Hadi bakalım. Şahmuraz'ı tanıdık arkadaşlar. Buyurun. Sıradaki yarışmacımız.
Merhaba, adım Furkan. Antalya'da yaşıyorum zaten. Herkese başarılar arkadaşlar.
<laughs> İddialı yarışmacılar, evet. Sizi tanıyalım, buyurun.
Adım Caner, soyadım Gökçe. İzmir'den tatile geldim. Abdü abinin storiesini görünce sabahın erken saatlerinde atladım buraya. Boş da değiliz yani. Rakiplere başarılar.
Şınavla başlayacağı için bu arkadaşlar biraz daha fazla kendilerine güveniyor ama adamın teki gelir abi, koşucudur. Pat küt, bitti gitti. Buyurun, sizi tanıyalım.
Adım Uğur, Antalya'da yaşıyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Süper. Ben, ben kendimi tanıtsam böyle tanıtırım bu arada. <laughs> Buyurun.
Adım Murat, Antalya'dayım. Akdeniz Üniversitesi'nde okuyorum. İşte story'yi gördüm, direkt geldim. Şimdi
Hoş geldin. Buyurun, sizi tanıyalım.
Adım Yusuf, soyadım Kemer. Arkadaşlara başarılar dilemiyorum. İhtiyaçları olmayacak.
Buyurun, sizi tanıyalım.
Için.
Kaybedeceğin için mi, kaybedecekleri için mi?
İhtiyaçları olmayacak, kaybedeceğim için.
Ha, aa, İddialı değilmiş adam.
İddialı değilim.
Buyurun, sizi tanıyalım.
Adım Tarık Akat, Türkiye Paralimpik Halter Şampiyonuyum.
Hoş geldin kardeşim. Alkışlayalım Tarık'ı be. Bravo. Kaç kilo kaldırıyorsun abi?
Eğer bench press yarışması olsaydı arkadaşların hiçbir şansı yoktu ama.
Kaç basıyorsun bench'te?
yüz elli.
Gerçekten yokmuş.
Evet.
Maşallah.
Hoş geldin abi yarışmamıza.
Hoş bulduk ve şunu söylemek istiyorum. Engel bedeninizde değil, kendi içinizdedir. Buradaki arkadaşlara bunun nasıl olduğunu göstereceğim.
Eyvallah abi, hoş geldin diyoruz sana da.
Ayaktan bir engelin var.
Ayak ve kalçada var. Trafik kazası geçirdim.
Şimdi Geçmiş olsun. Bu koşu yarışıyla alakalı bir konsept olduğu için sıkıntı çekeceğini düşünüyor musun?
Zorlayacağım kendimi. Olabildiğince sınırları zorlayacağım.
Normal insanlara karşı yarışmanın nasıl bir duygu olduğunu.
Şöyle bir şey. Videonun içerisinde bilgi yarışması olduğu için sorulara doğru cevap verirsen bu arada hızın artmaz ve sen de şey yapmamış olursun.
Genel kültürüm de iyidir abi.
Eyvallah, o zaman sana da başarılar diliyoruz. Buyurun sizi tanıyalım.
Adım Doruk. Afyon'dan geliyorum. Eski atletim.
Ha.
Evet.
Aa, atlet var. Şınav turunu geçersen burada pek şansı olmaz gibi diğerlerinin.
Evet öyle.
Abi atlet adamı geçemezsin kolay kolay. Kaç koşuyordun?
Ya uzun maraton koşuyordum ben.
Ha, kırk kilometre bitirebiliyor muydun?
Aynen. Rahat bitiriyordum.
Oo beyler geçmiş olsun, hadi siz gidin. <laughs> Evet abi seni tanıyalım.
Allah biz gidelim abi. Kendimi tanıtabilir miyim?
Tabii tabii.
Tekrar.
<laughs> Yok yok anlat buyur.
Adım Ozan, soyadım Kuşçu. Her şeyin içinden geçmeye geldim abi. Kısa ve öz.
İyi, hoş geldin. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Güveniyorsun kendine.
Olabildiğince.
Hadi bakalım sizi tanıyalım.
Adım Yusuf abi. Antalya'da yaşıyorum. Abi, baştan alayım abi.
Heyecanlandı.
Heyecanlandım.
<laughs> Bir şey gel gel.
Heyecanlandı.
Gel sarılalım, heyecanın geçer.
Heyecanlandım abi.
Buyurun.
Abi adım Yusuf. Antalya'da yaşıyorum.
Soyadın ne?
Karakaya.
Tamam dur oğlum, adam suratına girme. Adam zaten heyecanlı ya. Yusuf Karakaya hoş geldin. Güveniyor musun kendine?
Hoş buldum abi. Çok değil abi ya.
Yaş kaç?
on yedi.
Tamam hoş geldin abi.
on
Hoş bulduk abi.
Ya bir şey olmaz ya.
yediymiş ama.
Ne olacak?
Tamam. Oğlum kendine güven lan.
Güvenmiyorum abi.
Niye geldin lan? <laughs> Şaka şaka. Yakışıklı adamsın.
Tamam.
Sen de diğer konseptlerde belki
Evet.
Ama gerçekten bilgi yarışması konsepti olduğu için.
şansın olur ama şınav var başta. Başta şınav var. Sporcu olmanın.
Elimde sıkıntı olduğu için abi sınavda biraz.
Hmm.
Geçmiş olsun. Evet seni tanıyalım.
Adım Şevket, soyadım Kara. Seninle tanışmak için geldim abi. Eğlence amaçlı.
Hoş geldin kardeşim.
Şınavda kendime güvenmiyorum. Eğlencesine geldim.
Abi eğlenelim. Hep birlikte eğleneceğiz. Yarışmacı arkadaşlarımızı şınav çekmek üzere piste davet ediyoruz. Ve şınav pozisyonu alalım abiler. Şu anda Antalya'nın en büyük spor salonu ve yaşam merkezi World Athletic Kulüp'teyiz. Arkamda görmüş olduğunuz gibi büyük bir açık havuz var. Salonun içerisinde bir kapalı havuz var. Salonumuzun kendine ait bir plajı var. Boks salonu, spa, hamam, grup dersleri. Salonun bütün imkanlarından faydalanmak üzere kazanana bir yıllık üyelik hediye ediyorum. Nasıl ödül?
Güzelmiş.
Ya böyle bir yaşam merkezinde bayağı pahalı hacım. Sana söyleyeyim.
Pahalı demeyelim şimdi, sponsor ya.
Buraya pahalı pahalı dedik de onu demeyeceğiz biz. Pahalı demeyeceğiz. Yani kime göre pahalı? Ucuz. Arkadaşlar Antalya'nın en prestijli yaşam merkezinde bir yıllık üyelik hediye ediyoruz. İkinciyi de üzmüyoruz. İkinciye de masaj paketi hediye ediyoruz. Bravo. Koşudan sonra ihtiyacı olacak. Önce bir köpükleyecekler. Kesedir, köpüktür, hamamdır. Ondan sonra mucizevi yerlerde rahatlama seansı. Yok gitmiyor. Normal masaj. Arkadaşlar normal masaj bu arada. Terapi, aroma terapi, ne bileyim işte Tayland masajı, Bali masajı gibi masajlar. Üçüncü ve dördüncüyle de birlikte yarışmanın sonunda çay içiyoruz. Çok iyi. Evet arkadaşlar şınav pozisyonu aldık. Ben bir diyeceğim çekeceğiz, iki diyeceğim çekeceğiz. Çok güzel oldu. İlerleyen bölümlerde sizlerle birlikte de böyle yarışma videoları yapacağız ve çeşitli yarışmalarda siz de çok büyük ödüller kazanma şansı yakalayacaksınız. Ayrıca kaybeden arkadaşlarım da kesinlikle üzülmesin. Delimine kanalında Delimine ekibine dahil olup sonsuza kadar videolarda oynama şansı yakalayacağız. Hazırsak başlıyoruz. Yerler sıcak mı? Yok. Hayır abi. Antalya'nın kırk derece sıcağında inanılmaz bir mücadele şu anda başladı. Pozisyon alalım, pozisyon alalım, pozisyon alalım. Bir, iki, üç, dört, beş,
Oğlum çok iyi lan.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, olmuyor gibi, yirmi bir, yirmi iki.
Hızlan. Oha, pes eden yok.
Burada bir yarışmacımız pes ediyor. Pes ediyor. Pes etti mi?
Dinlenme.
yirmi üç, yirmi dört, İnanılmaz. yirmi beş, yirmi altı, geç.
Pes etti.
Hadi yirmi yedi. Adam kale gibi. yirmi sekiz. Evet, pes eden var. yirmi dokuz. Hadi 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 hadi.
Aa, bir kişi daha gitti.
Evet, elenenler başladı. <laughs> Evet, kusura bakmayın. Seni biraz sanki elemem gerekiyor gibi.
Tamam tamam.
Devam et, devam et, devam et.
otuz. otuz bir. Burada pes etti oğlum. otuz iki. otuz üç.
Azerbaycan gitti, Azerbaycan.
Geç abi sen. otuz dört.
Abi en köşede yine düştüm.
Kaçırma başı.
Elen abi, elen elen elen. Pardon, görmemişim. otuz beş. Son bir kişi.
Sen de Tarık.
Bakalım bu yarışmacılardan son elenen yarışmacı kim olacak? otuz altı. Hadi. otuz yedi.
Pes etmeyin.
elliye yüze kadar yolu var.
otuz sekiz. İnanılmaz kaslılar oldu. otuz dokuz. Hadi kırk.
Hadi.
Gidiyor, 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 gidiyor.
Tam inin. kırk bir. Aa!
Aa!
Favori yarışmacım elendi.
Çok güzel tutmadı ya.
Abi çok üzüldüm elendiğine.
Daha yetmiş çekerdim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Tebrik ederim.
Alkışlayalım kendimizi be.
Güzel.
Oh, senin favori yarışmacın mıydı?
Evet abi, favori yarışmacım adam Afyon'dan geldi. Maraton sporcusu. Bu adamı bu koşuda geçmemizin imkanı yoktu.
Elim çok kayıyordu ya.
İşte böyle bir kanal, işte böyle bir yarışma. Bir anda size suyun altında nefes tutmayla başlayacağız da diyebilirdim. O zaman sen direkt kazanırdın ya da bir başka kişi kaybedebilirdi.
Evet.
Alkışlıyoruz yarışmacılarımızı. Elenen arkadaşları çizginin dışına üzülerek alıyoruz.
Tamam.
Düşmeden adamlar şimdiden yıkılmaya başladı. Ve kazanan yarışmacılarımız buradayız. Evet, hoş geldiniz abiler. Hoş kaç şınav çektik?
Hoş bulduk Abdü abi. kırk birde bitti.
kırk bir kere maşallah sizlere.
Oh.
Buyurun sizleri koşu bantlarını alalım. Evet abi buyurun. Buyurun, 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 buyurun. Koşu bantlarımız havuzun tam kenarında. Hız arttıkça dayanma güçleri azalacak ve finalde cumburlop suyun dibini boylayacaklar. Hazırsanız başlayabiliriz. Isınmış olduğunuz bir alkışlayalım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yarışmacılarımızı koşu bantlarının üzerine aldık ve kırk derecelik hava sıcaklığında bu yarışmayı gerçekleştirmeye çalıştığımız için de arkadaşlarımıza şemsiye olanağı sunduk. Ozan var, Caner var, Tarık var, Furkan var. Yarışmacılarımız hazır. Koşu bantlarında koşmaya başlayacaklar. Sorular gelecek ve sorulara en yakın cevap veren arkadaşlarımız ya da doğru cevap veren arkadaşlarımızın hızı artmazken diğer yarışmacı arkadaşlarımızın hızı artacak. Hazırsanız başlayalım.
Ben hazırım.
Ben
Hadi bakalım.
Abi ben bir şey söylemek istiyorum.
de hazırım.
Tabii buyurun.
Abi koşmak benim için biraz sıkıntı olabilir. Sana durumumu anlatmıştım.
Ha, bacaktan dolayı. Bir gösterelim arkadaşlara da onu. Arkadaşlar Tarık'ın.
Şöyle abi, hem kalçamda hem bacağımda platin var.
Tamam.
iki bin yirmi yılında bir trafik kazası geçirdim, motosiklet. Ee, buraya zaten Antalya Büyükşehir Belediyesi halter takımını, bedensel engel halter takımını arkama alarak geldim arkadaşlarımın desteğiyle.
Hoş geldin kardeşim. Zaten sen yarışmaya katılmaya hak kazandın ve gönüllerin de şampiyonusun. Aynı zamanda da Türkiye şampiyonusun.
Evet.
Sen koşmak istemiyor musun?
Benim için zor olacak abi, bir yerim kırılabilir.
Ben seni bir sonraki yarışmaya davet edeyim. Sana daha uygun bir yarışmaya.
Kabul ediyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Tarık'ı alkışlarla. Bravo Tarık.
Tarık kardeşim.
Kenara alıyoruz. Bir sonraki yarışmada katılım biletin benden hazır.
Tamam, beraberiz abi.
Sen zaten şampiyon olmuşsun abi. Burada arkadaşlar seni temsilen ve Türkiye'deki bedensel engellileri temsilen yarışmış olsunlar bir yandan da.
Evet.
Buyurun. Tarık'ı kenara alıyoruz.
İlkler her zaman unutulur ama sonuncular unutulmaz.
Hadi bakalım, eyvallah. <laughs> Sonuncu oldum diyor. Ve sonunculuğunu alkışlarla bizlere kutlatıyor Tarık.
Gerçekten senin için kazanacağım.
Bravo Tarık. Furkan seni buraya alalım.
Favorim, favorim.
Hemen.
Evet arkadaşlar, koşu bantlarımızı bir çalıştıralım. Yarışmacılarımızın koşu bantlarını dört kilometre hızla çalıştırdık arkadaşlar. Şu anda sizleri ısıtıyoruz. Birazdan hızınızı artıracağım. Hız artırmalarını hile hurda olmaması adına ben yapacağım. Bu hızda kaç kilometre yürürsünüz, kaç kilometre koşarsınız size bir sorayım.
Adana'ya kadar.
Caner sen nereye kadar?
Memleketim İzmir'e dönerim abi.
Sen İzmirlisin değil mi?
İzmirliyim.
İzmir çok güzel kokuyor. Onunla alakalı bir şeyimiz var.
Evet ya, mis gibi kokuyor. Niye öyle acaba?
Mis gibi kokuyor İzmir. Sen nerelisin abi?
Abi ben buralıyım. Konyaaltı'na kadar da giderim.
İlk sorumuz geliyor hazırsanız.
Hazırız.
Hazırız abi.
Sizler de bizlerle beraber videoyu durdurup soruya cevap verebilirsiniz. Yorumlara cevaplarınızı yazabilirsiniz. Siz de kendi aranızda şampiyonunuzu yorumlarda seçin. Ve Instagram'dan beni takip edin ki bir sonraki yarışmaya siz de katılmaktan haberdar olun. Instagram delimine. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? İlk soru geliyor.
Hazırız.
Hazırız abi.
Avrupa kıtasında kaç ülke vardır? Avrupa kıtasında kaç ülke vardır? Bir düşünün.
Tamam.
Cevap vermek isteyen arkadaşlarım cevap versin. Cevap vermek istemeyen arkadaşlarım bekleyebilir.
otuz sekiz.
otuz sekiz diyor Caner.
kırk üç.
Furkan kırk üç dedi.
kırk altı diyorum.
kırk altı dedi Ozan. kırk altı cevabıyla Ozan en yakın cevabı veriyor. Çünkü Avrupa kıtasında altmış dört tane ülke varmış.
Oh süper.
İlk kazananımız Ozan. Ozan'ın hızı saatte dört kilometreyle kalırken sizin hızlarınızı saatte altı kilometreye alıyorum. dört, beş, beş nokta yedi, altı.
Şu an altı.
Sizin sınav başladı. Hadi bakalım. Seni de altıya alıyorum.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Caner.
Buyur abi.
Oğlum bol nefes al ver bak. Benden söylemesi.
Rahat rahat rahat.
Hızlı bir şekilde sorularımıza devam ediyorum. Hızlı bir şekilde cevap istiyorum. dört hafta kaç gün eder?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
yirmi dokuz.
Evet, sadece <laughs> Furkan'ın hızını iki daha artırıyoruz ve altıdan sekize getiriyoruz. Aradan bir tane fazladan gün çıkardı. Sen ne iş yapıyordun bu arada Furkan?
Bilerek yapıyorum. Ben otokuaför iş yapıyorum şu anda.
Zor mu geçiyor iş? Bir hafta sana böyle dokuz gün gibi falan mı geliyor?
Biraz evet. <laughs>
<laughs> Bilerek böyle bir şey yaptım diyor ama bunun cezasını ödeyecek. Hızlı bir şekilde koşmaya başladı. Sıradaki soru geliyor.
Gelsin.
Burj Halifa'nın yüksekliği kaç metredir? Bir düşünün. İlk cevabı senden alalım hadi.
Oradan çıkarsak onu iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz dedi. Gerçekten Ozan'ın cevabına helal olsun diyoruz. Evet Caner.
iki bin üç yüz elli.
bin sekiz yüz.
Evet, yarışmacılarımız yaklaşamadı bile. Burj Halifa'nın yüksekliği sekiz yüz yirmi sekiz metre. Furkan'ın cevabı her ne kadar doğruya çok uzak olsa da kazanan kişi oluyor ve sizlerin hızlarını hızlı bir şekilde sekize alıyorum altıdan. Aynı standartlarda koşmaya başlayacaksınız.
Abi benimki de mi sekiz?
Evet abi ben alıyorum. Seninkini ha, ha pardon seninkini iki artırıyoruz, altıya geliyor seninki.
Benimki sekiz değil.
dörtten altıya geldi.
Oh şükürler olsun, şükürler olsun.
Ozan bir anda dörtten sekize gelseydi bak. Ulan senin hala kafa çalışıyor. Ama birazdan vücutta oksijen azaldığı zaman sizi göreceğim. Ay üzerinde ilk golf hangi yıl oynanmıştır? Furkan ilk senden alıyoruz cevabı.
Ay üzerinde ilk gol.
Ay üzerinde ilk golf hangi yıl oynanmıştır Furkan? Furkan <laughs> hadi cevap ver.
iki bin on.
Daha yeni oynandı yani.
Değiştirebilir miyim?
Değiş Değiştiremezsin abi.
Abi değiştirebilir miyim?
Cevapları hiç kimse bilmiyor. Evet.
bin dokuz yüz doksan yedi.
bin dokuz yüz doksan yedi diyor Caner. Ve Ozan'a geldik Ozan.
bin dokuz yüz seksen beş.
bin dokuz yüz seksen beş dedi Ozan. bin dokuz yüz doksan yedi dedi Caner ve iki bin on dedi Furkan. Cevabımız bin dokuz yüz yetmiş bir. Doğru cevaba en yakını söyleyen, tahmini yapan kişi Ozan oluyor. Ozan'ın hızı hala aynı kalırken yarışmacılarımızın hızını biraz daha artırıyoruz.
Bilerek hepsi, bilerek.
Ben de seninkini arttırayım.
Beni iyi dinleyin. Toplama işlemi gelecek. Çarpma işlemi, bölme işlemi belki bilmiyorum. bin tutun kafada. kırk ekle, bin daha ekle, otuz ekle, bin ekle, yirmi ekle, bin ekle, on ekle. Alalım cevapları.
dört bin.
üç bin on.
dört bin yüz.
dört bin yüz.
Evet, iki tane yarışmacımız doğru cevap verdi. Doğru cevabımız dört bin yüz ve en uzak cevap veren kişi Furkan oldu. Furkan iyice hızlanıyor. Aman Allah'ım diyoruz, yorulmaya da başladı Furkan.
Abi sıcak, sıcak.
Mısır'da kaç tane piramit vardır?
sekiz.
Caner.
yedi.
on bir.
Evet. Ozan'ın hızını artırıyoruz. seksen tane doğru cevabımız. Dünyada kaç adet şehir vardır? Hadi bakalım.
Abi ben tam anlamıyorum.
Cevap ver abi.
Ülke mi şehir mi?
Şehir.
Ee, sekiz bin.
Evet, seni dinleyelim.
iki bin üç yüz.
Evet, seni dinleyelim.
beş bin. Evet, kaybeden Ozan. dört bin dört yüz on altı şehir var.
Oh be.
Dünyada çok uzak oldun Ozan. Senin hızı ona alıyoruz. Hemen hemen hepsi aynı hızla koşmaya başladı. Sonuncuyu hızlandırıyorum. Kaybedeni direkt. Evet, hazır mısınız? İstanbul'un nüfusu kaç ülkeden fazladır? İstanbul'un nüfusu kaç ülkeden fazladır?
elli dört.
Bence kırk ülkeden fazladır.
otuz sekiz.
Evet, kaybeden Ozan yüz kırk bir ülkeden fazladır.
Allah kahretsin ya.
Ozan iyi başladın ama
Döküldük abi, ne oldu ya?
resmen dökülüyorsun. Hızı on ikiye geldi Ozan'ın. Ozan sen böyle var ya iki saat koşarsın. Evet, görmüş olduğunuz gibi yarışmacılarımız Ozan, Caner ve Furkan. Üçü de birbirinden yakışıklı. Kaç dakika oldu?
on iki.
on iki.
Oho, ben bu hızda bir buçuk saat koşuyorum. Ajda Pekkan Palavra şarkısı var, biliyorsunuz değil mi? Palavra, palavra, palavra. Biliyor musunuz?
Evet abi.
Palavra şarkısında kaç kere palavra demiştir? Hadi bakalım. Düşünün. İçinizden şarkıyı söyleyin.
Düşünelim bir Yasir abi ne olur.
Kaç?
Ee, kaç?
Ozan hadi cevap ver.
otuz sekiz tane palavra.
Evet.
kırk beş.
Sen?
kırk altı.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Caner doğru cevabı veriyor. Furkan biraz uzak bir cevap veriyor. Ve Ozan en uzak cevap veriyor. Ajda Pekkan Palavra şarkısında tamı tamına kırk beş kere palavra demiş.
Ajda abla yaktın beni Ajda abla.
Evet. Hızı artırıyorum. Ozan inanılmaz hızlandı. Bakalım yarışmanın kazananı kim olacak? Geliyor soru. Yalan makinesi hangi yıl icat edilmiştir?
dokuz yüz yetmiş dokuz.
Kaç?
yetmiş dokuz.
bin dokuz yüz doksan.
bin dokuz yüz seksen değil.
Soruya en yakın cevabı veren Caner, biraz uzak cevap veren Ozan ve kaybeden Furkan. Evet Furkan, senin hızı artırıyoruz abi.
Kaç yılında icat edilmiş?
bin dokuz yüz yirmi üç.
yirmi üç Nisan.
Hollanda'da kaç adet yel değirmeni vardır?
üç yüz.
yüz elli.
Evet Ozan, senden duyalım.
yüz yetmiş var.
Doğru cevabımız bin yüz seksen. En uzak cevap veren kişi Furkan oluyor ve Furkan'ı on altı hızdan on sekiz hıza çıkartıyoruz. İnanılmaz. Bitmek üzere.
Hayır. Asla.
Yarışmacılar kanter içerisindeyken bir yandan da Caner'in rahatlığını görüyoruz. on kilometre hızla. Size yakışır bir soru. Hüseyin Bolt'un ulaştığı maksimum hız saatte kaç kilometredir? Ozan.
Ee, elli altı.
Evet, senden kırk dokuz. Seni duyalım Furkan.
elli üç.
Cevabımız kırk dört yetmiş iki. Saatte kırk dört nokta yetmiş iki kilometre hızla koşmuş Hüseyin Bolt. Seni on altıya alıyoruz. Hızını. Ozan.
Au.
Kardeşim gidicisin.
Abi asla gideceğimiz yer havalimanı.
Caner.
Gideceğim tek yer.
Adam sorulara cevap verdiği için hızlı geliyor sorularımız. Fatih Terim milli takım formasıyla kaç gol atmıştır?
on, on iki.
kırk.
on beş.
Senin büyük ihtimal kaybetme zamanın gelmiş. Fatih Terim'in milli takım formasıyla attığı gol sayısı sadece iki. Saatte yirmi kilometre hızla giden Furkan yarışmaya tutunuyor. Ronaldo Şampiyonlar Ligi'nde toplam kaç gol atmıştır?
üç yüz kırk.
doksan beş.
yüz elli altmıştır.
Ronaldo'nun Şampiyonlar Ligi'nde toplam gol sayısı doksan altı. Hadi lan! Furkan'ı Ay! İnanılmaz bir düşüş yaşadık. Furkan sen orada sakinleş diyoruz. Caner ve Ozan yarışmaya devam ediyor. Soru geliyor. Hazır mısınız?
Soyundular.
Aman Allah'ım, Caner düşecek mi yoksa?
Yok be abi, onunla koşuyoruz.
Kardeşim az daha kafayı vuruyordum. Bu arada Ronaldo arkadaşlar toplamda doksan altı gol atmış sadece.
doksan beş dedin ya.
Sen doksan beş mi dedin? Tüh.
Hak etmiş zaten Furkan.
Sen kaybetmeyi hak ettin. Ama bak şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada vücutta hiç oksijen kalmıyor. Mantıklı cevap vermemeleri çok normal. Kafaya oksijen gitmiyor beyne. Artık delimine sorularına geçelim. Burada aynı zamanda hem en iyi sporcuyu seçiyoruz hem de en iyi takipçi. Delimine kanalında kaç adet shorts videosu vardır?
otuz beş.
yirmi dört.
Evet, kaybeden yarışmacımız Caner. Cevap sıfır. Hiç short atmadım. Evet, on dört kilometreye geldik. Neredeyse şartlar eşitlendi. Sıradaki sorumuzu hızlı bir şekilde soruyorum. Delimine kanalında kaç tane video vardır? Normal video uzun. Evet, seni duyalım önce.
kırk, kırk, kırk beş.
Kaç? kırk beş.
üç yüz yirmi altı.
üç yüz altmış üç video. Caner'in hızını on altıya alıyoruz. Aman Allah'ım diyorum. Neredeyse eşit şartlarda bir yarışma. İnanılmaz bir yarışma. Evet, Delimine kanalında ilk video kaç yılında yüklenmiştir?
iki bin on yedi Ekim.
iki bin on yedi aynen doğru.
Evet tamam, ikisi de doğru. Soru geliyor. Evet geliyor. Soru geliyor. Ya acele etme oğlum, Allah Allah, adam koşuyor zaten. <laughs> Delimine kanalının an itibariyle en çok izlenilen videosu kaç izlenilmiştir?
Kendi aquaparkımı yaptım yirmi üç milyon.
Kılıç. Kılıç videosu. Her şeyin içinden geçtim, yirmi dokuz milyon.
Woo, doğru, yirmi dokuz milyonda.
Doğru. Ben gidiyorum abi.
Hey!
Wow!
<laughs> Gerçekten. Ama bir şey söyleyeyim mi? Final sorusuna doğru cevap veren Ozan'ı alkışlıyoruz. Bravo ekip. İnanılmaz bir yarışma oldu. Furkan'ın doğruluğa bu kadar uzak cevapları. Caner'in çok rahat bir şekilde yarışmaya başlayıp finalde kaybetmesi, Ozan'ın finalde doğru cevap verip yarışmayı kazanması gerçekten önümüze bambaşka bir iş çıkardı.
Patır patır.
Yarışmamızın kazananı Ozan'ı bir dinleyelim abi. Tebrik ederim.
Abi ben teşekkür ederim.
Eyvallah.
iki bin on yediden beri sizleri takip ediyorum. Gerçekten hem bize hem de Türkiye'nin gençliğine inanılmaz güzel videolar kattınız.
Eyvallah.
İnanılmaz örnek oldunuz cesaretinizle, sportifliğinizle ya da ne bileyim Hatay'daki yardımlarınızla. Her şekilde örneksiniz.
Eyvallah kardeşim.
Bu kanalı sonuna kadar destekliyorum. Bu yüzden sizin için birinci oldum abi.
Tebrikler. Ve bir yıllık üyeliği World Athletic Kulüp'ten içerisindeki bütün ekipmanlarla V I P üyelik, plaj kullanımı, spor salonu kullanımı, açık kapalı yüzme havuzu ve ikincimiz Caner tatilde güzel bir masaj
Aman aman. Aman aman. Aman aman. Kardeşim.
Evet abi.
hediye ediyoruz sana burada.
Bir şey isteyebilir miyim abi?
Tabii buyur.
Ben cuma gününe kadar buradayım. Cuma akşamı gideceğim. Burada da spor salonları üç yüz dört yüz lira alıyor abi günlük.
Bu masaj bu.
Cuma akşamına kadar burayı kullanma imkanım olabilir mi?
Cuma akşamına kadar burayı kullanma imkanı olur mu? Olur diyor. Alkışlarla.
Kullanacağım.
Müdürümüz olur diyor. Bir haftalık kullanım hediye ediyor.
Teşekkür ederim.
Ve çekleriniz bende.
Öyle mi istedin? Sana da öyle yapayım.
Ağzıma verdi, tövbe tövbe.
Yarışmacıların ağzına. <laughs> Kendinize iyi bakın. Daha çılgın yarışmalarla birlikte karşınızda olmaya devam edeceğiz. Delimine kanalını buraya bıraktım. Bir sonraki yarışmamız Buzlu Varil yarışması. Katılmak için Delimine'yi takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan nerede olduğunu açıklayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.